Mehmet Hanım, ee, ben buradayım artık. Çok teşekkürler. Siz gidebilirsiniz. Sağ olun. İyi ol. akşamlar. İyi akşamlar. Anneciğim. Annem. Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi? Biz de bir aileyiz anneciğim. Bak iki kızın da yanında her zaman... Ne olur yapma şöyle. Biz neler atlattık bunu da atlatırız anneciğim. Bu tebligatla ilgili de avukatla konuşacağım hiç merak etme. Hiç seni ilgilendiren bir durum yok. Endişelenecek bir şey yok tamam mı? O geceyi hatırlıyor musun? Hani şimdi hiç sırası değil bunların yapma ne olur girme oralara. Geleceğim birazdan. Belki bir film izleriz ana kız ha? Geliyorum hemen. Neşe Hanım nasıl? İyi mi? İyi. Ne olsun kara para aklaması şundan ifade verecek şimdi. Bak. Mevzuya hakimim. Çağrı'yla konuştum. On numara bir tane sabun hazırlıyoruz tamam mı? Bak, tırnağına bile zarar gelmeyecek emin ol. ya? Sana ne oluyor? Niye karışıyorsun benim aile işlerime? Kızım bunu sen mi söylüyorsun? Ta Adanalara gidip halamı alıp da evime getiren insan mı söylüyor bunu? Bak bari senin yüzünden Marina'da ben katil olacağım. Kuzen katil ha. Kardeşim ne meraklıymışsın sen de katil olmaya. Ol bari de kurtulalım ya. Aradı, yardım istedi benden. Ne yapsaydım? Telefonu kapatsa mıydım suratıma ya? Hakikaten çok iyi yardım etmişsin. Sayende şimdi Maliye ikinizi de aklıyor zannediyor. Bak bir müs müsaade et. Bir konuşayım. Sana anlatacağım. Bir çıkıp konuşayım tamam mı? Müsaade et. Anne! Anne! Anne, Anne ne oldu İyi misin? Nasıl oldu bu? Ya hiç öyle elim çarptı, bu bardak düşü verdi yani nazar nazar çıkar bunlar. Gerçi üşlemek lazım biliyor musunuz siz onu bilmiyorum ama dur ya. <laughs> anneciğim, anneciğim ne yapıyorsun ya? E üçlendi işte nazar çıktı bitti. Her şey bitti. Aç mısınız siz? Aslan nasılsın? Hülya Hanım nasıl aslan? Hı? Beni o ihbar etmiş duyduğuma göre devin öyle söyledi. Paramı ne aklıyormuşum artık. Olmayan şeyi nasıl aklıyorsak. Ay biraz önce Ergun buradaydı kaçırdın. Neyse oğlum Mehmet'in suratını görmedin. Ya ben ne diyorum biliyor musunuz? Ben estetik ameliyat olayım diyorum. Şöyle mi... kendime. Aa, anneciğim yani. Çok önemli. Değil mi aslan? Ee e, e, doğru doğrudur. Değil mi? Aç mısınız, açsınızdır. Ya yani ne diyorum biliyor musunuz? Bu gece şöyle güzel bir ziyafet çekelim kendimize ha. Ne dersiniz? Eee Neşe Hanım şöyle yapalım isterseniz. Ben gideyim siz ana kız böyle güzel bir Asla? Öyle ana kız, ana kız. ha Biz bir aile değil miyiz? A annecim. Hadi sofra kurun. Tamam. Ben de şu yerleri. Ben şu de şu salatayı yapayım. halledeyim. Ben yapayım mı salatayı? Aa yok, ben yaparım. Sen istiyorsan şuraları topar. Tamam, devin. Tamam. Tekrar hoş geldiniz. Neyi kutluyoruz bakalım bugün? Sizin ayrıldığınızı mı? Yoksa benim hapse gidecek oluşum. mı? Anneciğim birazcık az mı içsen? Neşe Hanım, bakın. Ee, sizin kılınıza zarar gelmeyecek. Avukatım Çağrı ve ben... Hayatınız sizin... nasıl? <laughs> Anneciğim. Ne oluyoruz ya? Yavaş Allah Allah. Yok öyle bir hayatımız mı? hayatımız bizim? Dün gece geldi önce yani. Hı? Aslan. Sen her şeyi kontrol et ama değil mi? Her şeyi. Ya senin ne rahat rahat konuşulabiliyor, ne rahat rahat yaşanıyor, ne rahat rahat ölünüyor. Devin niye psikolog oldu biliyor musun? Anlattı mı sana? Anneciğim lütfen girme o konulara hiç rica ediyorum ne olursun. Sevdikleri ölmesin diye. Sekiz yaşındaydı. Anne. Aslan. Aşkın öldürdüğü birini ailesi iyileştirebilir mi? Evet. Sanmıyorum, bil, bilmiyorum ama ailesinin öldürdüğü birini aşkın iyileştirdiğini yani yakından gördüm. Onu söyleyeyim. Afiyet olsun. çorbası mı o? Necdet Hanım, bu evde bu çorbanın pişirilmesi yasak. Hülya Hanım'ın kesin emri var, İşimden olurum. Tamam Merve, yetişeceğim. Merak etme. Taksi bulabilirsem tabii. Serviste arabam Merveciğim ya. Ha dur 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 kapat kapat bir taksi geliyor dur. Taksi. Hayret bir şey ya. Of. Hı. Hı. Nereye gidiyor? Sen nereye gidiyorsan tam tersi istikamete gidiyor. Biz de bu aralar bütün yollar sana çıkıyor sana abiciğim. Taksi. Taksi. Durun ya. Atla hadi bırakayım gideceğin yere. Gerek yok. Ya bir nedet atla? Bu vakitte de tena bütün sokaklar. Bak emin ol, buradaki her sokak senden daha güvenlidir. Anladın mı? Hadi, yapıyorsun? Taksiye ele diyorum, yanlış anlama. Lan oğlum! Bizim boş gidiyor ya canlı Yalnız abla değişim saati ben çalışmıyorum. Nedret nerede? Geldiğimden beri beni bir hoşlamadı. Böyle bir haddini bildirdim ki insan içine çıkacak hali kalmadı. Yılan geliyor soframa. Yılan. atıyorsun oğlum? Nedret. Al sana. Nasıl bir yapma ne olur. Bak benim kokumu arar. İkiletme sözümü. Ver çocuğu. Yok. Ver dedim çocuğu. Nedret haklı. Sen bu çocuğa bakamıyorsun. Yusuf. Aslanın Yusuf. yüzünü iki gün boyunca görmüşsün. <laughs> Rüya. Anne. Rüya iyi misin? anne iyi misin? Anne su iç. Hülya. Anne. Bu evde yaşamaya gücün yetiyorsa... ...bu azabı da tekrar tekrar yaşamaya yüreğin yetecek. Bu cihanda her kulun bir imtihanı var. Senin imtihanında hep analıktan yana oldu sanki kendi çocuklarına analık edebilmişsin gibi şimdi de torunlarını alacağım, he mi? Yazı. Ne evlatlarımı, ne torunlarımı sakın ağzına alma sakın. Ben neden geldim biliyor musun ya? benden çaldıklarını sana kusturmak için. Bu vakıttan sonra ancak benim tabutum gider Adana'ya. Nedret! Senin karşında o körpe Nedret yok artık. Bundan kelli senin muhatabın Nedret Sorkan. Ben yatırayım mı artık seni canım ha? Yatırayım mı? Niye? Çocuk muyum ben? Aslan. Kaya ile Zeyno nasıl? Yani nasıl olsunlar ki çocuklar? Bir günde annesi gitti babası gitti ellerinden. Yani <laughs> pirişan oldular. Devin onlara iyi geliyor duramadı mı? Merak sen. Onların yaşadıklarını en iyi devin anlar. O da annesini babasını bir günde kaybetti. Tamam yeter mi anne artık hadi. 25 yıl önce. O çocuklara baktığında hatırlıyorsun değil mi? Anne yeter. O günü hatırlıyorsun değil mi? Tamam yeter artık sus tamam. Ben sana bir anne tavsiyesi vereyim mi bak. Sakın anne falan olmaya kalkma. Alo Neşe Hanım, gir, girme o toplara. Ne olacak? Herkes anne olacak diye bir kural yok ki değil mi? Neşe Hanım. Öyle anem. bir şey yok yani. Bak sen bana bak. Ben anne oldum, ne oldu Allah aşkına? Bak bir ne şey oluyor? diyeceğim. Geri de iki Neşe tane Hanım, bir bıraktım ben sana. iki bak, tane. Diyorum ki, sen, rica ediyorum senden. Tamam konuyu kapatır Aklın kapat varsa konuyu kapatır anne falan. Konuyu kapatır mısın? Bak ben sana söylüyorum. Neşe... Ya bu... Kandım Neşe Hanım! Yeter! Pazar. Pazar. Üçlemek lazım ama biz garanti Neşe alalım. Neşe Hanım. Neşe Hanım. gel tamam seni odana götüreyim ben gel. Gel odaya çıkartayım seni. Gel hadi gel hadi bakalım. 하지 마, 가. Benim annem aslında kötü bir insan değil biliyor musun? Senin annem mi? Ya boş ver senin annen bayağı bildiğin komik bir insan ya. Sofradayken böyle kurşun gibi lafları yapıştırdı, yapıştırdı, yapıştırdı. Döndü kadın sonra seks hayatınız nasıl? <laughs> annem kötü bir kadın değil ama hasta bir kadın. Ve öyle bir hastalık ki bu ya böyle çok yükseklerde ya da en dipte. Yüksekken her şeye aşık olur biliyor musun? Böyle dağ, taşa, böceğe, çiçeğe, babama. Sonra düşer, düşünce de ya aşk annemi öldürür ya da annem aşkı. Bazen mesela böyle çiçeklerle aşk yaşardı. O zaman var ya burası uuu. Oh, Bu çiçeklerle dolardı, güllerle. Sonra babam giderdi. Annem düşerdi. Çiçekler ölürdü. Ben de böyle sanki çiçekleri hayata bağlarsam annem de yaşama tutunacakmış gibi düşünür sabah akşam sulardım bunları manyak gibi. sonra ne olurdu Öldüler. Çok su vermekten öldüler. Sonra da babam son kez gitti bu evden. Battı mı? Battı mı bakayım? İyi. Nasıl iyi? iyi? Ay bayağı battı bırak bakayım be Gel gel gel. Ay biraz kanıyor. Gel bir bir peçete yapalım su tutalım gel. arkadaş oldu olacak gidelim bir de kuzudaşısı vurduralım ya. Yani. Ee, baban ne oldu en son gittiğinde baban? Sekiz yaşında aşkın öldürdüğünü hasta bir kadından öğrendim. Bir daha da unutamadım. Sonunda bu oldu. Benim de unutamadığım bir şey var biliyor musun? Aşık oldum Devin. O bizi aşkıyla iyileştiren Devin. Aşkı alıp bir kutuya koysalar ...ve üzerine de aşk öldürür yasala Hiç... ...hiç tereddüt etmeden o kutuyu açardım. Korkmadım. Ben o kutuyu açtım Aslan. Seninle açtım. Hayatımda bir kez açtım o kutuyu. bin kez öldüm. Yani anlayacağım bizden geriye ne ölecek bir şey kaldı ne de yaşanacak bir şey. Amca hanım ki. İyi geceler.